Kendi kendine masaj. Vücudunuzun bazı kısımları haberinizde olmadan birçok gerilimi biriktirirler. Bunları öğreneceğiz. Bir on dakika kadar ellerinize, yüzünüze, boynunuza, ayaklarınıza, son olarak da karnınıza masaj yapmayı öğreneceksiniz. Sakin bir yerde rahat bir şekilde oturmalısınız. Ellerle başlayacağız. Isınana kadar ellerinizi ovuşturun. Sonra sağ elinizin baş parmağıyla dairesel hareketler yaparak sol bileğinizi, sol avuç içini ve baş parmak etli bölgesini ovuşturun. Eller bütün metabolizmanın refleks kuşaklarıdır ve onları gevşetmek, uyarmak önemlidir. Ellerinizi çeviriyorsunuz. Tek tek bütün parmaklara masaj yapıyorsunuz. Parmağı önce dibine kadar, sonra dipten uca kadar masaj yapın. Bu hareketleri her parmağa uygulayın. Diğer ele geçelim. Baş parmağın dairesel hareketleriyle bileği ovuyorsunuz. Sonra bütün avuç içini. Kuvvetlice bastırarak geniş dairesel hareketlerle. Parmaklara geçmek için elinizi çeviriyorsunuz. Parmak ucundan dibine kadar onu sıkın. Bütün hareketleriyle boylu boyunca ve diğer elinizin içinde onu sıkıştırıyorsunuz. Her parmak için aynı şekilde. Parmak dibinden ucuna kadar bükme hareketleriyle ovuyorsunuz. Her parmağa bu hareketleri tekrarlama zamanını ayırın.
Yeniden elleri birbirine sürtüyorsunuz. Böylece ısınacaklar. Ve iki elinizi gözlerinizin üstüne koyun. Gözleriniz bu sıcaklıktan yararlanıp gevşeyeceklerdir. Yüz masajına başlarken bütün yüzeyi avucunuzun içiyle burun dibinden başlayarak dışarıya doğru kaydırarak gözlerinizin altını ovacaksınız. Yavaşça. Yine parmaklar düz, avuç içiyle kaşların üstünden şakaklara kadar ovuyorsunuz. Bu hareketi de beş kez tekrarlayın. Alnınıza gelince, avuçların başlangıcını alnınızın ortasına koyun. Sonra ellerinizi parmaklar boyunca şakağa doğru bırakın kaysın. Bu alnınızı rahatlatacaktır. Elleri dairesel hareketlerle şakaklarda gezdiriyorsunuz. Şimdi de yanaklara. Çene eklemleri üzerinde özellikle durun. Başın saçlı kısmını bütün avucunuzla sıkarak önce tepeyi, sonra arkayı, düzenli dairesel hareketlerini devam ettiriyorsunuz. Küçük evet ve hayır hareketleri ensenizi gevşetecektir. Şimdi omuz masajına geçiyorsunuz. Bir elinizi ters omuza koyuyorsunuz ve parmaklarla yeniden daireler çiziyorsunuz. Daha sonra omuz kasınızı tamamen avucunuzun içine alarak daha kuvvetlice adeta yoğuruyorsunuz. Sonra eliniz enseden omuz boyunca aşağı kayacak. Beş kez. Ve diğer omuz, ters elinizle ve dairesel hareketlerle. Daha derin. Daha sonra kası avuç içine alarak daima dairesel hareketlerle yoğuruyorsunuz. Sonra eliniz enseden omza ve aşağı kayıyor. Bunu da beş kez tekrarlayın.
Yeniden evet, hayır, soldan sağa, aşağı yukarı, ayak masajına geçelim. Ayak tabanı yere basıyor. Baş parmaklarınızla ayak üstüne, parmak dibine, git gel hareketleriyle masaj yapıyorsunuz. İyice bastırın. Daha sonra parmakları diplerinden uçlarına doğru uzatarak ovalıyorsunuz. Şimdi ayak tabanına geçelim. Baş parmaklarla parmaklara yakın etli kısma bastırarak dairesel hareketler yapıyorsunuz. Sonra elinizi yumruk yapın. Taban çukurunda ayağınızın doğal formunu izleyerek yukarıdan aşağıya hareketler yapın. Orada aynı zamanda refleksolojide önemli bir bölge olan ve bütün metabolizmanızı uyaran bir yer vardır. Bitirirken ayak bileğinizden başlayarak ayağınızı üç kez bir yöne, üç kez diğer yöne dairelerle döndürüyorsunuz. Diğer ayağa geçelim. Aynı aşamaları tekrarlayarak bütün avucunuzla ayak üstünü ovuşturun. Daha sonra baş parmaklarla her parmağın kökünü rahatlatıyorsunuz. Daha sonra ayak parmaklarını birer birer parmak dibinden ucuna doğru çekiştiriyorsunuz. Baş parmaklarınızla ayağın tabanında parmaklara yakın etli kısma peş peşe hareketlerle masaj yapıyorsunuz. Sonra bir elinizi bütün taban çukurunu derinlemesine ovmak için yumruk yapıyorsunuz. Ve bu yumrukla yine biraz daha sert olan topukta burgu hareketleri yapıyorsunuz.
Kollar, bacaklar, yüz, eller ve ayaklar ovuldu. Şimdi merkeze, karna geçiyoruz. Sırt üstü uzanın. Eller açık olarak birleşsin. Göbeğinizin etrafında saat ibreleri yönünde, transitiniz yönünde daireler çizin. Olabildiğince bütün avucunuzla düzenli geniş hareketler yapın. Bütün vücudu dinlenmeye bırakın. Bu bir gevşeme duruşudur. Avuç içleri yukarı doğru açık, ayaklar özgürce rahatlamış, nefesinizin gevşemiş olan karnınızda dolaşmasını sağlıyorsunuz. Rahatlayın ve kendinizi dinlenmeye bırakın. Bütün masaj boyunca karnınızdan düzenli, akışkan bir nefesi korumaya dikkat edin. Düzenli masaj ritmine özen gösterin. Baskıya gelince uyum sağlayacaksınız. Bu giderek daha önemli hale gelecektir. Yoga nedir? Yoga herkesin ulaşabileceği yerdedir. Bu rojini Hindistan'da olan tam bir yaşam bilimidir. Bu vücudu, aklı, ruhu içine alan dünyadaki insan gelişiminin en eski sistemidir. Her zaman güncelliğini korur. Nefes egzersizleri huzur ve enerji verir. Duruşlar ya da asanalar vücudun yapısında kaslar, eklemler, hatta iç organlar, salgı bezleri ve sinirler üzerinde etkilidirler. İlk anda bu sadece vücudu incelten, rahatlatan, tuhaf duruşlar serisi gibi geliyor insana.
Fakat zamanla vücudu düzenli olarak gevşeterek ve esnekliğini vererek, zihni sakinleştirerek, kendi doğanızda zaten var olan iç huzurunuzu hissetmeye başlayacaksınız. Yoga, seviyeniz ne olursa olsun vücudu esnetmeyi ve güçlendirmeyi, solunumu iyileştirmeyi sağlar. Göstereceğim yoga bölümü size fizik, solunum, konsantrasyon ve zihinsel gevşeme çalışmaları yapmanızı sağlayacak iki bölüme ayrılıyor. Birinci bölüm, güneşi selamlamaya ayrılıyor. Bu bir hazırlık ve dinamik bir ısınma egzersizi. Yararlı hareketleri nefesinizle uyumlu hale getirmeyi öğreniyorsunuz. İkinci bölüm, asana denilen on duruşa yer verir. Bunlar yogadaki temel on duruştur. Bütün vücudunuzu ahenkli bir şekilde öne uzatarak, arkaya uzatarak, bükerek ve yanlamasına çalışmaları içerir. Her fizik duruşu arasında bir gevşeme süresi koyuyorsunuz. Bunu rahatlama duruşunu görerek yapıyorsunuz. Fizik duruşunu kendi ritminize göre sakince, vücudu zorlamadan uyguluyorsunuz. Bu fizik çalışma sırasında önceliği nefese ve gevşemeye verin.